Arkadaşlar bugün güzel bir narlı cevizli kek yapacağız. Şöyle 3 tane yumurtamız var. 3 yumurtamızı kabımızın içine alıyoruz. 200 miligramlık bardaktan şekerimiz var. Şekerimizi de alıyoruz. Şimdi bir güzel böyle çırpacağız. Evet, köpürene kadar çırptık arkadaşlar. Şimdi içerisine yağımızı alıyoruz. 200 miligramlık bardaktan iki parmak eksik yağımız. Ondan sonra 200 miligramlık bardaktan sütümüzü alıyoruz. Tekrar köpük köpük olana kadar çırptık arkadaşlar. Şimdi içerisine unumuzu alıyoruz. Şimdi böyle vanilyam var, bir paket. 2 paket kabartma tozum var. Bunu da fazla çırpmıyorum çırpıcıyla. Şimdi üzerine böyle 200 miligramlık bardaktan narım var. Narımı alıyorum üzerine. Ondan sonra şöyle cevizim var. Yani yerken ağza hafif gelmesi gerekiyor. Elimizle kırdık. Şöyle onu da üzerine ekliyorum. Hafifçe karıştırıyoruz. Tepsimize alıyoruz.
Tamamdır kekimiz. Şöyle 180 dereceye 40-45 dakikaya veriyoruz kekimizi fırına. Alt üst ayarında sıcak fırına. Şimdi kekimizin üzerine güzel bir krema hazırlayacağız. Şöyle 200 miligramlık bardaktan şekerim var. Tavamın içerisine alıyorum. Böyle 3 tatlı kaşığıyla 3-4 kaşık şey alıyoruz. Pirinç unu alıyoruz. Kabımızın içerisine. Üzerine 200 miligramlık bardakla nar suyunu ekliyoruz. Kremamız hazır arkadaşlar. Evet, kekimiz hazır arkadaşlar. Bir dilim alarak iç dokusuna bakıyoruz arkadaşlar. Güzel pişmiş. Harika. Nar sosumuzu arkadaşlar üzerine alıyoruz. Nar kremalı, içi cevizli, narlı. Şöyle bir dilim alalım arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bir dilim daha alalım. Şöyle bir dilim de şöyle bırakalım. Şöyle arkadaşlar.